Tapu kayıtlarına göre Pafta 24, Ada 45, Parsel 17. Maçkana Devleti'ne ait orman arazisi.
İyi peki, orman nerededir Zaldabar?
Kestik, aptal! Yoksa nasıl imara açacağız?
Ha bu su ne olacak?
Kurutacağız. Maçkana Tapu Kadastrosu burada 3 kata kadar imar veriyor. Ama sen çık çıkabildiğin kadar.
Acaba diyorum, buraya katlı otopark mı yapalım?
Uzaydaki bütün otoparklar benden sorulur. Karışma sen. Otel yap buraya, otel. Var mı uzayda böyle manzara? Lunatika'ya 10 dakika. Al. Bu da tapun. Resmi resmi. Bak, uzay kadastrosunun mührünü de basıyorum. Haydi hayırlı uğurlu olsun. Parayı görelim. Tamam. Alın beni kızlar. Öpme, öpme lan. Nereden öğreniyorsunuz bu Alaturka adetleri, öpme. Söyle bakalım Arnalı.
Bu parti iyiye benziyor Zaldabar.
Öyle değil aptal Arnalı. Yakıp içeceksin. Dünyadan çalıp getirdiğimiz yetmiyormuş gibi bir de içmesini mi öğreteceğiz size?
Ama bu Marlboro tütünü değil Zaldabar.
Ben Türk tütününün üstüne cigara tanımam. Alacaksan al, yoksa defol.
Verdiğin son parti rakı da sahte çıktı. Yanlış yapıyorsun Zaldabar.
El hareketi yapma bana. Yerli malı Türk'ün malı. Herkes bunu kullanmalı. Kızlar, şu leşi uzaya atın.
Patron, Lunatica Kralı hatta.
Bağla.
<laughs> Merhaba Zaldabar, nasılsın? <laughs>
Hayırdır? Koskoca Lunatika kralı 4. Dogibus, uzay korsanı Zaldabar'ı arıyor. Derin devlet iş başında ha? Yine kimin kafasına sıkıyoruz?
Akşam yemeğine sarayıma gel de bir konuşalım koçum.
Güzel kızın Maya ne yapıyor?
İyi be abisi, ne yapsın?
Göster bakalım şunun yüzünü.
Geldiğinde görürsün Zaldabar.
Bir merhaba diyeceğim, uzatma işte.
Nerede bu kız? O. Ne? Maya?
Baba!
Maya kızım kusura bakma, rahatsız ediyorum. Maya? Kızım!
Baba, sırası mı şimdi?
Aile dostumuz Zaldabar hatta. Bir merhaba der misin?
Asla. Beni pis işlerine karıştırma.
Maya Hanım, nasılsınız?
Senden ve senin gibilerden nefret ediyorum Zaldabar.
Sen onun kusuruna bakma abisi.
Çocukluğunu bilirim ben bunun. Bayağı gelişip serpilmiş.
Akşama geliyorsun değil mi Zaldabar?
Gelmem mi?
Senin kızların da pek güzelmiş.
Robot onlar, robot.
Olsun, fark etmez. Gelirken onları da getir.
Şerefsiz.
Arkadaşlar hazır mısınız? Daha güzel, daha mutlu, daha adil, sevgi dolu bir dünya için, barış için, insanlık için batsın.
Affınıza sığınarak bir şey sormak istiyorum. Hadi diyelim uzayda hava var. Hadi diyelim Gökmen yaşıyor. Peki 8 uzay yılıdır bu adam ne yiyip ne içiyor?
Allah'tan ümit kesilmez.
Çok bilimsel bir yaklaşım.
İşte bu yüzden asla bir uzay gemisi kaptanı olamayacaksın. Bilimsel yöntemlerin yetersiz kaldığı anlarda ne yapacaksın?
Ne yapacağım?
Yaradana sığınacaksın.
Ha.
Deneme 1-2, deneme 1-2. Ulubatlı 33'ün kaptanı Kartal Kaptan konuşuyor.
Benim koçum, Kartal abin. Gökmen, beni duyuyorsan sesime gel. Gökmen! Gökmen! Sesime gel! Gökmen!
Fuck you, crazy man. Fuck you.
Ulubatlı 33, Ulubatlı 33. Ya üstten posta koyuyor. Fuck bak bir şeyler diyor. Tamam.
Sen Houston'ı şu bizim Phillips'e yönlendir. Ne diyeceklerse sıkıyorsa bana desinler.
You are the disgrace of space, Kartal.
İnsan bir merhaba der kız. How are you Caroline?
Unbelievable. Unbelievable. Öğrenemedin gitti şu İngilizceyi Kartal.
Ama sana Türkçeyi bir güzel öğrettim değil mi?
You animal. Kes şu müziği Kartal, uydumuzu düşüreceksin.
Gökmen bizim çocuğumuz. Onu ne yapıp edip bulmamız lazım.
Delisin sen deli. Gökmen yıllar önce öldü. Unut onu.
Asla. Gökmen! Gökmen!
Ben sevmiştim Kartal, biliyor musun?
Karıştırma eski defterleri.
Çok delikanlı adamsın.
Öyleyimdir.
Ah ne günlerdi. Tahoe Gölü'nün buz gibi sularında çırılçıplak yüzmüştük.
Niagara'yı hatırlıyor musun? Hı?
Nasıl unuturum? Beni öperken sırılsıklam olmuştuk. Elbiselerimi kurutmak için beni çırılçıplak soymuştun. Grand Canyon'da açlıktan ölmeyeyim diye bana 3 gün 3 gece yılan yedirmiştin.
Caroline, bunu rapor etme. Eski günlerin hatırına.
<laughs> Okay honey.
Öpüyorum seni canım.
Bye.
Hadi bye.
Oo kaptan, manita da yapmışsın zamanında.
Ders çalışıyorduk oğlum.
Bu ses de ne? Ses tarayıcıları.
Kimliği belirlenemeyen bir cisim şarkı söyleyerek bize doğru hızla yaklaşıyor patron.
Bırak yaklaşsın. Orhan Baba bu.
O kim patron?
Bir Türk büyüğü. Söylediği de klasik döneme ait bir eser. Bütün dünya bu şarkıyı bilir.
Vuruş menzilimize girdiler. Patlatalım mı?
Şarkı bitmeden olmaz. Orhan Baba'ya saygısızlık yapılmaz. Bana bir şişe rakiş getir.
Buz ister misin patron?
Evet. Beyaz peynir de getir.
Bu kadar kendini kahretme. Yazık sana.
Nasıl kahretmeyeyim be Ozi? Türk uzay macerasına hayatımı adadım. Bu millet beni özel burslarla NASA'lara gönderdi. Ulubatlı'yı zevkime göre döşediler. Bir dediğim iki edilmedi. Ama ben ne yaptım? Öğrencim Gökmen'i kaybettim. İnsan içine çıkacak yüzüm yok. Bu yüzden de dünyaya hiç dönmek istemiyorum.
Belki de uzayda kalıp dünyayı kurtaracaksın.
Ne dünyayı kurtarması be? Benim kendime bile hayrım yok. Babam bu halimi görse ne derdi acaba?
Bütün süper kahramanların gücünü keşfetme anı vardır.
Süper kahramanların ortak özellikleri kimliklerini açıklamamalarıdır. Benim kim olduğumu bir tek sen biliyorsun Ozi. Kimseye söylemiyorsun değil mi?
Ayıp ettin be kaptan.
Ya bu Kartal var ya Kartal, tam sopalık adam ha. Habire Ozi'ye ben dünyayı kurtaran adamın oğluyum diyormuş.
Aklı sıra bizim gözümüzü korkutacak.
O dünyayı kurtaran adamın oğluysa ben de Barbar Conan'ım.
Ben NASA'da okuduğuna falan da inanmıyorum. O diploma da kesin sahtedir. Herif iki kelime İngilizce bilmiyor ya.
Hadi hadi. Arkasından konuşmayın adamın. Sen de hasta bakıcıyken araya milletvekili sokup doktor olmadın mı bu gemiye lan?
Ben de ziraat mühendisiydim. Gemi mühendisi oldum. Ne var canım bunda?
Ben de bilimsel danışmanlık görevi için üretildim ama meydancı yaptınız beni.
Çok konuşma lan. Git abinlere çay getir. Hadi.
Al işte.
Konuşma yürü hadi.
Sen de sıhhi tesisatçısın be abi.
Ben keyfimden gelmedim. Sürüldüm. Deniz altındaydım. Bir vanayı açık bıraktık diye uzaya sürdüler. E denizaltı bu. Batacak tabii.
Abi sen ne yapıyorsun orada ya?
Oksijen borusunda kaçak var da onu kapatıyor.
Kendirle mi? E, sigara?
İç iç iç. Bir şeycik olmaz.
Dünyayı kurtaran adamın oğlu. Ben böyle bir adamı bir daha nereden bulacağım?
Vazgeç bu sevdadan kızım. Olmaz bu iş.
Ya 8 yıl oldu be Safiye Ana. Evde kalacağım vallahi.
Kızım bak vallahi bence de vazgeçsen iyi olur. Süper kahramanların cinsel hayatları yoktur. Öf. Ziyan olacaksın vallahi.
Allah'ın izniyle hayırlı bir kısmetin çıksa da versek gitsen.
Başkası olmaz Safiye Ana. Ben Kartal'a aşığım.